Selam gençler, bugün benim gözümden Valorant yapacağız. Benim gözümden Valorant oynayacaksınız işte. Başlayalım. Gördüğünüz gibi klavyem bu abi. Hepsi. Şu an benim gözümden görüyorsunuz işte oğlum. Sizin görmediğiniz kısım bak. Şu an buradan da kendimi görüyorum. Bu da kameranın bir şeyi. Neyse. Başlayalım bir tane. Gençler bugün arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an 1080p 30 FPS yazıyor. Bak gördünüz mü? Şurası işte telefondan kameranın ekranı görüyorum. Bu sayede şu an. Düzeni sağlayabiliyorum. Mint nasıl bekle? Aga en son 10 dakika önce Valorant oynadım. Ondan önce de ya 2-3 haftadır girmiyorum olaya. Bilmiyorum, çok sıkıcı geliyor. Acayip gerizekalılarla da olduğu için. Aleykümselam bro. Olamaz olamaz. Bak yeni koltuk aldık hocam. Bak iniyor iniyor. Ay ya. Bir şeyler deniyorum da. Ya sıkıntı şu şimdi videonun. Siz oyunun sesini duyamıyorsunuz yani hocam. Hocam mesela bak şöyle şey yapalım. Benim şeyler bu. Oğlum bak şu. Onu satayım. Dur kaçma sen, pahalı zaten kameram. Olamaz. Olamaz. Merhaba. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim acılar. <laughs> Bakir Kertenkele 31 bunu söylüyor, çok iyi ya. Aga bak girişim bir şöyle olacak. Görüyor musun? Ah. Ya abi yürü git ya. Çöz aga çöz, defuse. Bro defuse Sage.
Videomuz kadardı. Videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.